Sevgili altıncı sınıf öğrencileri, herkese merhabalar. Bugün birinci dönem ikinci ortak yazılı için sizlerle bir yazılı örneği çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden sizinle ekranımı paylaşıyorum. B E S Ulti Yayınları tarafından hazırlanan bu yazılı sınav örneğini sizinle birlikte çözeceğiz. Siz de benimle birlikte çözmek isterseniz öncelikli olarak çıktısını alıp arkasından benimle birlikte çözebilirsiniz. E, vakit kaybetmeden birinci soruyla başlamak istiyorum. Bakalım birinci soruda bizden ne istiyor? İbrahim öğretmen tahtaya aşağıdaki gibi bir işlem yazmıştır. Öğrencilerinden öncelikle bu işlem sonucunu, daha sonra sorunun üzerindeki parantezleri kaldırıp evet, işlem önceliğine göre sonucu bulmalarını istemiştir. Buna göre öğrencilerin buldukları iki doğru sonuç arasındaki fark kaçtır diye bize soruluyor. Bakın ilk anlamamız gereken şey şu. Normalde bize dikdörtgen içerisinde yazılmış olan parantezleri olan işlemi yapmamızı istiyor. Arkadaşlar işlem önceliğinde kuralımız neydi? Önce üslü ifadeleri yazarız değil mi? O zaman ikinin üçüncü kuvvetini yazıyorum sekiz. ikinin karesini yazıyorum arkadaşlar dört. Bunlar yine parantez içerisinde. Burada da arkadaşlar kırktan on altı çıktığında kaç kalır? on dört kalır değil mi? Özür dilerim. yirmi dört kalır. Evet, şimdi bizden burayı devam ettirmemizi istiyor. Parantez önceliklidir arkadaşlar. Ne yaparız? on iki. Burası da yirmi dört. yirmi dördü on ikiye böldüğümüz zaman cevabımız ne olur? iki olur. Yalnız ikinci durumda bizden ne istiyor? Parantezleri kaldırmamızı. Bakın öncelikli olarak bir yazayım. Evet, bu işlemi sonuçlandırmamızı istiyor. Peki işlem önceliğinde kural neydi arkadaşlar? Yine öncelikli olarak üslü ifadeleri buluruz değil mi? ikinin kübü gördüğünüz gibi sekiz, ikinin karesi dört. Burada kırk ve on altıyı olduğu gibi yazıyorum. Burada baktığımız zaman öncelikle ne yapmamız lazım artık? Bölme işlemini yapmamız lazım değil mi? O zaman on altıyı sekize bölüyorum. iki. Tekrardan bunu düzenli bir şekilde yazarsak kırk eksi iki artı dört. Tekrardan bu işlemi yapıyorum. Artık bakın soldan sağa doğru işlemimizi yapıyorum. kırktan iki çıktı otuz sekiz. otuz sekiz dört de arkadaşlar kırk iki. Gördüğünüz gibi ikinci işlemimizin sonucu neymiş? kırk iki. Bizden bu ikisi arasındaki farkı soruyordu. kırk ikiden ikiyi çıkarttığımız zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? kırk olur. Evet. Birinci sorumuzun çözümü bu şekilde. İkinci sorumuza geçecek olursak, bakın bizden sorumuz ne istiyor? Ee, buna göre diyor satılan bu reçeller toplam kaç gramdır? Evet. Resme baktığımız zaman bir çilek reçeli bir de vişne reçeli görüyoruz değil mi? Bir markette satılan ve satış fiyatları aşağıda verilen çilek reçelleri beş yüz gramlık kavanozda, vişne reçelleri ise yedi yüz elli gramlık kavanozlarda satılmaktadır.
Bu markette bir günde dört yüz liralık çilek reçeli, yedi yüz yirmi liralık da vişne reçeli satılıyormuş. O zaman yapmamız gereken ne? Bakın bize bir tane çilek kavanozunun fiyatı verilmiş. Acaba ben dört yüz liraya kaç tane çilek kavanozu alırım? beş adet değil mi arkadaşlar? Evet, gördüğünüz gibi buradan beş tane kavanoz satın alıyorum. Peki her biri beş yüz gramsa beş tanesini bulmak için ne yaparım arkadaşlar? beş yüzden bunu çarparım. Buradan da iki bin beş yüz gram gelir gördüğünüz gibi. Şimdi aynı şeyi vişne reçeli için yapıyorum. Benim elimde gördüğünüz gibi yedi yüz yirmi liram vardı. yedi yüz yirmi lirayı yüz yirmi liraya böldüğüm zaman altı adet ne buluyorum arkadaşlar? Vişne kavanozu buluyorum. Peki bir tanesi ne kadardı? yedi yüz elli değil mi? yedi yüz elli ile de altıyı çarptığımız zaman arkadaşlar buradan ne elde ederiz? altı kere sıfır sıfır, altı kere beş otuz, elde var üç, altı kere yedi kırk iki, üç daha kırk beş. Gördüğünüz gibi dört bin beş yüz gram elde ederiz. Bize neyi soruyordu soruda? Reçellerin toplam ağırlığını soruyordu. O zaman dört bin beş yüz ile iki bin beş yüzü toplamamız gerekiyor. Bunu da topladığımız zaman on sıfır elde var bir, yedi bin gram olduğunu buluruz. Ve ikinci sorumuzun da çözümü A şıkkı olacak. Evet, üçüncü sorumuza gelecek olursak gördüğünüz gibi bir bölünebilme kurallarıyla ilgili soru. Bize aşağıda Alper'in dört basamaklı ve rakamları birbirinden farklı. Dikkat edin arkadaşlar. Rakamları birbirinden farklı. Bakın önemli yerlerin altını çiziyoruz. Ee, bir telefon şifresi gösterilmiştir. Bu şifre altı ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre B'nin alabileceği en büyük değer için A yerine yazılabilecek değer kaçtır diye sormuş. Bakın dikkat etmemiz gereken hususlar ne? Birincisi rakamları farklı olacak. Ben sekiz ve beşi kullanmışım. O zaman bunları kullanmayacağız. Bu bir. altı ile bölünebilme kuralını bilmemiz lazım. Neydi arkadaşlar? Hem ikiye hem de üçe bölünebilmesi gerekiyor. Tamam. Evet. Peki ikiye bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Birler basamağının çift olması gerekiyordu. Yani ben B'nin yerine sıfır, iki, dört, altı ve sekiz. Bunlardan bir tanesini yazabilirim değil mi? Tamam. Hemen aklımıza bakın. En büyük dediği için sekiz geliyor. Ama yukarıda rakamları birbirinden farklı dediği için sekizi kullanamayız. Evet, bakın bir dikkat gerektiren bir soru olmuş aynı zamanda. O zaman bakın ben burada yazabileceğim en büyük rakam altı. B'nin yerine altı yazıyorum. Geldik şimdi üçe bölünebilme kuralını hatırlamaya. Arkadaşlar üçe bölünebilme kuralı neydi? Sayımızın rakamları toplamı üç veya üçün katı olması gerekiyor. O zaman sekiz artı A artı beş artı altı dediğimiz zaman bakın üçün katı olması gerekiyor. Burayı topladığımız zaman sekiz, beş daha on üç kaç yapıyor? on dokuz mu yapıyor? Evet. on dokuz artı A.
Evet. Şimdi buranın üçün katı olabilmesi için ne lazım arkadaşlar? En yakın bakıyoruz yirmi bir var değil mi? yirmi bir olursa üçün katı olmuş olur. O zaman A yerine iki yazabiliriz. Birinciyi bulduktan sonra bakın devamı çok kolay. Niye? üç artırarak devam ediyoruz. üç yazabiliriz. Pardon, üç artırabiliriz dedim. beş yazmamız lazım. Sonrasında sekiz yazabiliriz. Devamını artık getirmiyoruz. Çünkü neden? on bir yazdığımız zaman A bir rakam olmaz. Peki bunların içerisinden ben A'nın yerine sekiz yazabilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü rakamlar farklı olmaz o zaman. Peki beş yazabilir miyim? Hayır. Neden? Yine beş rakamını kullandık. O zaman A'nın yerine ben yazabileceğim tek bir seçenek kalıyor. ikidir. Artık yerine yazabileceğimiz değeri de bulmuş olduk. Cevabımız Denizli. Evet, gerçekten çok güzel, dikkat gerektiren bir yazılı sorusu olmuş arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçecek olursak, bakın asal sayılarla ilgili bir soru. Üzerinde diyor asal sayıların yazılı olduğu kartlar aşağıda verilmiştir. Hangi renk kartın üzerinde yazan sayının rakamları yeri değiştirildiğinde bir asal sayı elde edilmez diyor. Tamam. Bunu hep birlikte rakamlarının bir yerini değiştirelim. Bakın üç ile biri diğer değiştiriyorum. otuz bir. dokuzdan bir değiştiriyorum. doksan bir. Burası olur yetmiş üç. Burası da doksan yedi. Arkadaşlar otuz bir asal mıdır? Evet. yetmiş üç asal mıdır? Evet. Şimdi bakın doksan bir ile doksan yedi. Arkadaşlar biz doksan biri ne diyebiliyoruz? on üç çarpı on yedi diyebiliyoruz değil mi? Ha, o zaman bir ve kendisinden başka böleni var. on üç ve yedi. O zaman biz buna asal sayı diyemeyiz. O zaman doksan yedinin de asal olduğunu bildiğimiz için cevabımız ne olacak? Mavi renk olmuş olacak. Evet. Beşinci sorumuza geldik. Bakın beşinci sorumuz arkadaşlar bir çarpan ağacı sorusu. Bize A, B ve C'yi bulup bunları toplamamızı istiyor. Arkadaşlar çarpan ağacında kuralımız neydi? Aşağıdaki iki tane sayının çarpımı yukarıdaki sayıyı veriyor değil mi? O zaman C'miz burada ne olur arkadaşlar? beş kere yedi otuz beş. Aynı şeyi bakın burada uyguluyoruz. iki ve C'nin çarpımı B'yi vermesi gerekir. otuz beş çarpı iki dediğimiz zaman yetmiş yapar. Son olarak yine iki ile yetmişi çarpıyoruz. A'yı vermesi lazım. A'mız da buradan kaç olur arkadaşlar? yüz kırk olur. Artık toplayabiliriz. Artı yetmiş artı otuz beş dediğimiz zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? iki yüz kırk beş. O zaman A şıkkı diyoruz. Evet. Altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. Bakın bizde ne diyor sorumuzda?
seksen dört litrelik koyun sütü ve elli altı litrelik keçi sütü varmış. Bu sütler birbirine karıştırılmadan ve hiç artmadan litre cinsinden eşit hacimli kaplara doldurulacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi litre cinsinden bu kapların hacmi olamaz diyor. Evet, bizim burada yapmamız gereken şey ne arkadaşlar? Ortak bölenleri bulmamız gerekiyor değil mi? seksen dört ile elli altının ortak bölenleri hangileridir? Öncelikle seksen dördü şuraya yazmak istiyorum. Burada size tavsiyem birden başlamak. Yani bir çarpı seksen dört, iki çarpı kırk iki, üç çarpı yirmi sekiz, dört çarpı yirmi bir, altı çarpı on dört ve yedi çarpı on iki diyerek seksen dördün çarpanlarını yazabilirsiniz. Peki elli altı için yapalım arkadaşlar. bir çarpı elli altı, iki çarpı yirmi sekiz, dört çarpı on dört, bir de yedi çarpı sekiz. Gördüğünüz gibi ikisinin de bütün çarpanlarını ya da diğer adıyla bölenlerini ne yapmış oldum arkadaşlar? Yazmış oldum. Bize ne diyordu soruda? İkisi için de aynı olması lazım değil mi? Eşit hacimli diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar on dörtlerin aynı olduğunu görüyoruz. Demek ki A şıkkında on dörde ulaşabiliriz. Yine yedilerin arkadaşlar ortak olduğunu görüyoruz. O zaman bu kaplar yedişer litre de olabilir. Yine dörtlerin bakın ortak olduğunu görüyoruz. Demek ki dört de olabilir. Cevabımız o zaman ne olacak? sekiz olacak diyoruz. Evet. Geldik yedinci sorumuza arkadaşlar. Şöyle biraz görüntümü yukarıya kaldırayım. Evet. Kümelerle ilgili bize verilmiş bir soru arkadaşlar. Bakın aşağıda üzerinde doğal sayılar yazılı renkli kartlar verilmiştir. Bu kartları kullanarak aşağıdaki iki küme oluşturulacaktır. Bakın K kümesi arkadaşlar sarı renkli kartlardan oluşuyor. O zaman gelin K kümesini bir yazalım. on altı, elli ve altmış dört olur. Gördüğünüz gibi üç elemanlı bir kümeymiş. Evet, L'ye bakıyoruz. Diyor ki üzerinde sayılar bir doğal sayının karesi olan kartlar. Şimdi baktığımız zaman o zaman ben on altıyı dördün karesi olduğunu biliyorum. altmış dördün sekizin karesi olduğunu biliyorum. yirmi beş beşin karesi olduğunu biliyorum. Yüzde onun karesi. Demek ki L kümesini yazacak olursak arkadaşlar on altı, yirmi beş, altmış dört ve yüzden oluşur. Peki bizden ne istiyor arkadaşlar? K birleşim L kümesini. Bakın buradaki işaretimiz birleşim.
Yani iki kümenin bize bir araya gelmiş halini soruyor. Peki arkadaşlar, K birleşim L yazarken neye dikkat ediyorduk? Aynı elemanı bir kere yazmamız gerekiyor değil mi? Bakın on altılardan iki tane olduğu için biz bir tanesini yazıyoruz. yirmi beşten bir tane, o zaman sıkıntı yok. elli aynı şekilde bir tane. Ama bakın altmış dörtten iki adet. O zaman sadece bir tanesini yazıyoruz. yüzden de bir tane olduğu için K birleşimle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, iki, üç, dört ve beş elemandan oluşuyormuş. Cevabımız arkadaşlar o zaman ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. Geldik sekizinci sorumuza. Yine aynı şekilde bize bir küme sorusu verilmiş. Ee, buradan hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Arkadaşlar hatırlatma amacıyla bakın e, bu işaretimiz neydi? Kesişim. Yani iki kümede de ortak olan anlamına geliyordu değil mi? Peki S harfi olduğunda ne, ne anlıyorduk? Mesela A'dan A kesişim B eşittir iki deyince kesişim kümesinin iki elemandan oluştuğunu anlatıyordu. Tamam. Evet, bu bilgilerden sonra artık sorumuzu çözmeye geçiyorum. Bakalım A kesişim B iki. Bakın A kesişim B arkadaşlar burası mı? Evet. Burada gördüğünüz gibi üç ve dört elemanları var. Demek ki iki tane elemanın olması gerekiyor. Cevabımız doğru burada. A birleşim B'ye baktığımız zaman iki kümenin bir araya gelmiş hali değil mi arkadaşlar? Bakın taradığım zaman evet buranın tamamını ele almamız gerekiyor. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi elemandan olmuş. Bu da doğru arkadaşlar. B kesişim C. Bakın B kesişim C'yi bu sefer siyahla tarayayım arkadaşlar. Ne vardı orada? Sadece yedi elemanı vardı. Yani bir elemanlı bir küme. Bakın burada bir yazması gerekiyordu. yedi elemanlı tarif edilmiş. O zaman yanlış olan cevabımız C şıkkı. Biz yine de kontrol amaçlı D şıkkına da bakalım. A kesişim C. Arkadaşlar A'nın C ile kesişen bir yeri var mı? Yok. O zaman gördüğünüz gibi boş kümedir. Bu da doğrudur. Evet. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bakın bu da yine tam sayılarla ilgili verilmiş bir soru. Bir buzdağı verilmiş değil mi? Iceberg diyoruz. Buzdağının görünen ve görünmeyen yüzeyleri var. A noktası deniz seviyesinin üzerinde, B ve C noktaları da deniz seviyesinin altında. Arkadaşlar biz deniz seviyesini sıfır metre kabul ediyoruz değil mi? O zaman bir kere A'mızın pozitif olması lazım. B ve C'mizin de negatif sayılardan oluşması lazım. Öncelikli olarak bunu söylememiz gerekiyor. Peki C daha derinde olduğu için daha küçük olması gerekmez mi? Evet. O zaman baktığımız zaman A olmaz değil mi? Eksi kırk beş, eksi seksen dörtten büyüktür.
Peki B şıkkına baktığımız zaman tamam, buradaki eksi kırk ve eksi seksen iki sağlıyor ama gördüğünüz gibi A'mız negatif verilmiş. Biz pozitif olmasını istiyoruz. O zaman bu da olmaz. C şıkkına bakıyoruz. Evet, eksi altmış tamam. Fakat bakın B sıfır metre verilmiş. Olur mu? Sıfırın altında değil mi? O zaman bu da olmaz. Yerine yazdığımız zaman arkadaşlar bakın C'nin yerine eksi yetmiş dört diyebilir miyiz? Evet. B'nin yerine eksi otuz beş diyebilir miyiz? Evet. A'ya da artı yüz elli diyebilir miyiz? Evet. Demek ki bütün durumlar doğru olduğu için cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Evet. onuncu sorumuza geldiğimiz zaman hem mutlak değerle hem de sayılarla sıralamayla ilgili bize bir soru verilmiş arkadaşlar. Diyor ki bu sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar A'ya baktığımız zaman mutlak değer içerisindeki bir ifade eksi de olsa dışarıya her zaman pozitif olarak çıkar değil mi? O zaman biz A'nın değerinin dört olduğunu söyleyebiliriz. B'ye geldiğimiz zaman yine mutlak değerimizin içinin ne olduğu önemli değil. Dışarıya on sekiz olarak çıkar. Zaten C ve D de bize verilmiş. Negatif sayılar her zaman sıfırdan ve pozitif sayılardan küçük olduğu için en küçük gördüğünüz gibi D olması lazım. Ondan sonra C diyoruz. Sonra A diyoruz. En büyük de gördüğünüz gibi B olur arkadaşlar. Hangi şıkta var? B şıkkında var. Onun sorumuzun da çözümü bu şekilde. Evet. on birinci sorumuza bakacak olursak yine mutlak değerle alakalı bir soru. Diyor ki mutlak değeri dört olan sayılar arasında kaç tane tam sayı vardır? Bakın iki tane sayımızın mutlak değeri dörttür değil mi? Birincisi eksi dört. Diğeri de arkadaşlar artı dört. Bunları mutlak değerin dışına çıkarttığımız zaman ikisi de dört olarak çıkar. Bize bu ikisi arasındaki sayıları soruyor. Arkadaşlar yazacak olursak eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç değil midir? Bu kadar aralarında tam sayı vardır. Saydığımız zaman arkadaşlar yedi tane olduğunu görüyoruz. O zaman cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Geldik arkadaşlar on ikinci sorumuza. Evet. Gördüğünüz gibi kesirlerde bir e, sıralama sorusu. Bize diyor ki buna göre sayı doğrusu üzerinde soldan ikinci kesir aşağıdakilerden hangisidir? Bakın soldan ikinci kesir dediğinde aslında bize en küçük ikinci kesri sormuş oluyor değil mi? Neden? Şöyle bir sayı doğrusuna biz kesirlerimizi yerleştirdiğimiz zaman şu şekilde burada arkadaşlar ne olur? En küçük ikinci kesrimiz olur değil mi? Bunları o zaman bizim ne yapmamız lazım? Sırayla yerleştirmemiz lazım.
Ama bakıyoruz ki kesirlerimizin ne payları ne de paydaları birbirine eşit. O zaman yapmamız gereken şey şu: ya payları eşitlememiz lazım ya da paydalarını eşitlememiz lazım. Şimdi bakıyorum, sanki böyle paylarını eşitlemek daha kolay değil mi? sekiz, dört, üç ve bir daha kolay. Bunların arkadaşlar hepsinin en küçük ortak katı. Şöyle baktığımız zaman yirmi dört olduğunu görüyoruz. O zaman bu kesrimizi üç ile genişletelim. Bu kesrimizi dört ile genişletelim. Bu kesrimizi sekiz ile genişletelim. Bu kesrimizi de yirmi dört ile genişletelim. Bakın üzerlerine yazdığım zaman yirmi dört bölü yirmi yedi. Buraya baktığımız zaman yirmi dört bölü otuz. Buraya baktığımız zaman yirmi dört bölü elli altı. Buraya da baktığımız zaman yirmi dört bölü kırk sekiz. Evet, şimdi bunları artık küçükten büyüğe doğru sıralayabiliriz. Bakın burada da şöyle bir örnek vermek istiyorum. Elimizde yirmi dört tane ekmeğimiz olsun. yirmi dört tane ekmeği yirmi yedi kişi paylaşıyor. yirmi dört ekmeği otuz kişi paylaşıyor. yirmi dört ekmeği elli altı kişi. yirmi dört ekmeği de kırk sekiz kişi. Arkadaşlar elli altı kişi paylaştığında kişi başına en az ekmek düşer değil mi? O zaman demek ki en küçük olan yirmi dört bölü elli altı ile temsil ettiğimiz üç bölü yedidir. İkinci sıraya baktığımız zaman artık yirmi dört bölü kırk sekiz dememiz gerekiyor değil mi? yirmi dört bölü kırk sekiz. Biz bunu da bir bölü iki olduğunu buluyoruz. O zaman cevabımızı arkadaşlar bulmuş olduk. Ama biz yine de devam ettirelim arkadaşlar. Yazılı olduğumuzu düşünelim. Evet. Üçüncü sırada ne olur arkadaşlar? yirmi dört bölü otuz. En büyük de gördüğünüz gibi yirmi dört bölü yirmi yedi olur. Peki yirmi dört bölü otuz neydi? dört bölü beş. Buradan da sekiz bölü dokuz olarak yazarız. Bize en küçüğü ya da ikinci sıradakini sorduğu için arkadaşlar cevabımız A şıkkıdır demiştik. Evet, geldik on üçüncü sorumuza. Evet, yine kesirlerde sıralamayla ilgili bize verilmiş bir soru arkadaşlar. Bakın, diyor ki Özdeş üç adet kahve fincanı gösterilmiştir. Bu kahve fincanlarının içlerinde bulunan kahve miktarları fincanların altında yazılıdır. Tamam. Buna göre bu fincanların tam doldurulması için gerekli olan litre cinsinden kahve miktarının sıralaması aşağıdakilerinden hangisinde doğru verilmiştir? Dikkat edin, bizden var olan kahve miktarlarını sormuyor. Doldurulması gereken diyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? A, B ve C fincanlarını bir tamdan çıkartmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani tamamının dolu olduğunu düşünürsek bir olması gerekiyor. Evet, burada iki tane yöntemimiz var. Ya Paydalarını eşitleyip arkadaşlar sonuca gitmemiz lazım. Ya da pratik bir şekilde şöyle yapabilir miyiz? bir ile sekizi çarparız. Aradaki işaret eksi olduğu için çıkartırız. Bu bulduğumuz sonucu paya yazarız. Yani örnekle yapacak olursak bir çarpı sekiz, sekiz, bir çıktı yedi bölü sekiz. Aynı şeyi bakın burada uyguluyorum. bir ile beşi çarpacağım. Aradaki işaret eksi olduğu için çıkartacağım. bir kere beş, beş, bir çıkarttık. dört bölü beş. Burada da arkadaşlar aynı şeyi uyguluyorum. bir ile on beşi çarpıyorum. ikiyi çıkartıyorum. Buradan da ne gelir? on üç bölü on beş. Evet. Yine koymamız gereken miktarları ne yaptık arkadaşlar? Şu anda yazmış olduk. Benim bunları ne yapmam lazım? Sıralamam lazım. Ama bakıyorum yine ne paylarımız ne de paydalarımız eşit. Bunların bu sefer paydalarını eşitlemek. sekiz, beş ve on beşin arkadaşlar en ortak katı nedir? yüz yirmidir. Ama yüz yirmide birleşmek için bunu on beş ile genişleteyim. Evet. Bunu arkadaşlar yirmi dört ile genişletmek istiyorum. Bunu da sekiz ile genişleteyim. Doğru yazayım. A ne olur arkadaşlar? yüz beş bölü yüz yirmi. B ne olur? doksan altı bölü yüz yirmi. C de arkadaşlar yüz dört bölü yüz yirmi olur. Evet. Şimdi baktığımız zaman en çok kahve A için lazım değil mi arkadaşlar? En çok kahve A için lazım. Sonra arkadaşlar C, en az da kahve lazım olan B. Bunları da sıralarsak büyükten küçüğe doğru A, C ve B olmuş olur. Cevabımız da A şıkkı olur. Evet, on üçüncü sorumuzun da çözümü. Geldik on dördüncü sorumuza. Bakın kesirlerde toplama ve çıkartma işlemi gerektiren bir soru olmuş. Biz kesirlerde toplama ya da çıkartma yaparken neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Paydalarımızın eşit olmasına değil mi? Evet. O zaman benim öncelikli olarak yapmam gereken şey ne? Paydalarımızı eşitlemek. Evet. Bakıyoruz dört, altı ve bir var. Arkadaşlar bu e, birin paydasının ben bir olduğunu biliyorum değil mi? Hani gizli bir bir vardır deriz. Peki dördü, altıyı ve biri nerede paydalarını eşitlerim? Tabii ki on ikide. O zaman bunu üç ile, bunu iki ile, bunu da on iki ile genişletmek istiyorum. Bakın üçünü birden yapacağım arkadaşlar. Burası ne oldu? üç ile genişlettiği zaman dokuz bölü on iki artı burayı iki ile genişletiyorduk. on bölü on iki. Evet. Eksi diyoruz. on iki bölü on iki. Evet. Şimdi yapacağımız şey şu. dokuzdan altıyı topluyoruz. on dokuz. on ikiyi çıkarttığımız zaman ne olur? yedi. Paydamızı da arkadaşlar olduğu gibi yazıyoruz. Cevabımız ne olur? Denizli olur. Evet, sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Ama burada siz şöyle de yapabilirdiniz. En başta üç bölü dörtten beş bölü altıyı toplayıp Arkasından bulduğunuz sonucu birden, yani biri çıkartabilirdiniz. Bu şekilde de yapabilirdiniz ama ben pratik bir şekilde üçünü aynı anda yaptım arkadaşlar. Evet. Geldik on beşinci sorumuza. Yine kesirlerle ilgili bir soru. Diyor ki uzunluğu bir kilometre olan bir koşu pisti verilmiştir. Akif bu pistin üç bölü dördünü ya da dörtte üçünü, Deniz ise dört bölü beş kilometresini koşmuştur. Buna göre bu kişilerin pistin tamamını koşmaları için evet toplam kaç kilometre daha koşmaları gerekir? Yani bize ne soruyor arkadaşlar kısacası? Akif'in ve Deniz'in koşması gereken mesafeleri bulup çıkartmamız gerekiyor. Ondan sonra bunları toplayacağız. Arkadaşlar biraz önce yaptığımız gibi kahve sorusundaki gibi pistimizin tamamı bir kilometreymiş. O zaman ne yapacağız? Biz birden üç bölü dördü çıkartacağız. Bakın yine aynı şekilde bir ile dördü çarpıp aradaki işaret eksi olduğu için çıkartmak istiyorum. Buradan ne olur? bir bölü dört gelir. Akif'in koşması gereken şurada arkadaşlar bir bölü dört kilometrelik bir mesafe varmış. Bakın aynısını Deniz için yapıyorum. Birden çıkartıyorum. Önce çarpıyorum. Sonra çıkartıyorum. bir kere beş beş. dördü çıkarttığım zaman bir bölü beş olur. Demek ki Deniz'in koşması gereken bir bölü beş kilometre varmış. Bize bu ikisinin toplamını soruyor değil mi? bir bölü dört artı bir bölü beş diyoruz. Evet, kesirlerde toplama yaparken bizim paydalarımızı eşitlememiz lazım. Burada dört ve beşin yirmide eşitlendiğini biliyoruz. O zaman birincisi beş bölü yirmi, ikincisi dört bölü yirmi. Evet, payları toplarız. Paydayı da olduğu gibi yazarız. Cevabımız B şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Böylelikle yazılımızı bitirmiş oluyoruz. Yine kümelerle ilgili bir soru. Bize demiş ki aşağıdakilerden hangisi küme belirtmez? Evet, A şıkkına baktığımız zaman İç Anadolu bölgesindeki iller. Şimdi bunu Türkiye'de yaşayan bütün herkese sorsak herhalde Ankara, Konya gibi herkes aynı illeri sayar. Yani kişiden kişiye bu değişmez. O zaman bu, bu küme belirtir mi? Evet. Yaz ayları dediğimiz zaman bakın yine herkese sorduğumuz zaman ne cevabını verir? Haziran, Temmuz ve Ağustos'ta. Kişiden kişiye yine burası değişmez. O zaman bu da bir küme belirtir deriz. C şıkkına baktığımız zaman üç ile dört arasındaki doğal sayılar. Arkadaşlar üç ile dördün arasında doğal sayı var mı? Yok. Şimdi bakın yok diyorum ama aklınıza o zaman cevap C diye gelmesin. Neden? Yoksa biz boş küme deriz değil mi arkadaşlar? Peki boş küme bir küme belirtir mi arkadaşlar? Evet belirtir. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? D şıkkı. Neden? En sevilen diziler diyor. Şimdi bana göre en sevdiğim diziler A B C dizisidir. Başkası için X, Y, Z dizisidir. Yani gördüğünüz gibi yani kişiden kişiye değişiyorsa bu bir küme belirtmez arkadaşlar. O zaman cevabımız gördüğünüz gibi D şıkkı olmuş oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, altıncı sınıf birinci dönem ikinci ortak yazılı örneğimizi tamamlamış oluyoruz burada. İnşallah faydalı ve verimli bir ders olmuştur. Size tavsiyem yazılıdan önce mutlaka bu yazılının çıktısını alın. Önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Sonrasında e, yanlış yaptığınız ya da boş bıraktığınız sorular varsa bu çözüm videosunu izleyerek e, o eksiklerinizi giderebilirsiniz. Şimdiden hepinize yazılıda başarılar dilerim. Başka bir derste görüşmek üzere. Tekrardan iyi günler.